on ikinci Bölüm Turin'in Dorlomine Dönüşü. Sonunda telaş ve yolun uzunluğu yüzünden yıpranmış bir halde, kışın ilk buzlarında Irvin göletlerine eskiden şifa görmüş olduğu yere geldi. Ama şimdi orası donmuş bir bataklıktan ibaretti. Ve oradan su içemezdi. Oradan Dorlomin geçitlerine vardı ve kuzeyden gelen kar acı acı çöktü. Yollar tehlikeli ve soğuktu. O yoldan yürümesinin üzerinden yirmi üç sene geçmiş olmasına rağmen yol yüreğine kazınmıştı. Morwen'den ayrılırken attığı her adımın acısı o kadar büyüktü. Böylece sonunda çocukluğunun geçtiği diyara gelmiş oldu. Kasvetli ve çıplaktı. Ve oradaki insanlar sayıca az ve kabaydı. Doğuluların kaba dilini konuşuyorlardı. Ve kadim lisan kölelerin ya da düşmanların dili olmuştu. Bu yüzden Turin başlığını takarak sessizce ihtiyatla yürüdü ve sonunda aradığı eve geldi. Ev boş ve karanlıktı ve içinde hiçbir canlı yaşamıyordu. Çünkü Morwen gitmişti. Ve muhacir Brodda, Hurin'in akrabası Aerin'i zorla karısı yapan kişi evi yağmalamış, Morwen'e kalan tüm malları ve hizmetkarları almıştı. Hurin'in evine en yakın ev Brodda'nınkiydi. Yolculuğu ve acısı yüzünden bitkin düşmüş olan Turin, oraya gidip barınak dilendi. Ve dileği ona bahşedildi. Çünkü Aerin orada eski zamanların sevecen adetlerinin bazılarını hala koruyordu. Turin'e oturması için ateşin yanında hizmetkarların ve onun kadar yol yorgunu ve kasvetli birkaç avarenin arasında bir yer verildi. Ve Turin o diyardan haberler sordu. Bunun üzerine oradakiler sustular ve bazıları yabancıya yan yan bakarak geri çekildi. Ama bastonlu ihtiyar bir avare şöyle dedi.
Kadim bir lisan konuşmak istiyorsan yabancı, usulca konuş ve haber sorma. Düzenbaz diye dövülmek mi istiyorsun? Yoksa casus diye asılmak mı? Çünkü görünüşüne bakarak pekala ikisi de olabilirsin.
Yani kafalar kurt saçı taşımazdan önceki eski, güzel günlerde Hador'la birlikte gelen eskilerin merhametli halkından biri gibi. Buradakilerin bazıları da o türdendir. Ama artık dilenci ve köle oldular. Ve Ayrin Hanım olmasa ne bu ateşi ne de bu çorbayı bulabilirlerdi. Neredensin ve ne haberler getirdin?
Morwen adlı bir hanım vardı. Ve uzun zaman önce onun evinde yaşardım. Uzun yolculuklardan sonra iyi karşılanacağımı düşünerek oraya gittim. Ama ne ateş ne de insan bulabildim.
Bu sene boyunca, hatta öncesinde de yoktu. Ama ölümcül savaştan bu yana o evde ateş ve insan nadirdir. Çünkü Morwen eski ahalidendi. Kuşkusuz bildiğin gibi beyimiz Galdoroğlu Huri'nin duluydu. Ama ona dokunmaya cesaret edemediler. Çünkü ondan korkuyorlardı. Kederle bozulmadan önce bir kraliçe kadar gururlu ve güzeldi. Ona cadı karı dediler ve ondan uzak durdular. Cadı karı yeni dilde elf dostu anlamına geliyor. Ama onu soydular. Eyrın Hanım olmasa o ve kızı çok aç gezerdi. Eyrın Hanım gizlice yardım etti onlara. Böyle söyleniyor ve zorunlu kocası Muhacir Brodda'dan sık sık bu yüzden dayak yedi.
Bu sene boyunca ve öncesinde öldüler mi? Yoksa köle mi yapıldılar? Yoksa orklar ona saldırdı mı?
Kesin olarak bilinmiyor. Ama kızıyla birlikte gitti ve bu bu ve bu Brodda evin ve bu Brodda evini yağmaladı ve kalanları da çaldı. Tek bir köpek bile kalmadı ve halkından kalan pek az kişi de köle yapıldı. Benim gibi dilenmeye çıkanlar dışında. Ona senelerce hizmet ettim. Ondan önce de büyük efendiye. Ben Sador Tekayak. Uzun zaman önce ormanda lanetli bir balta yüzünden, yoksa şimdi Büyük Höyük'te yatıyor olurdum. Huri'nin oğlunun buradan gönderildiği günü nasıl ağladığını çok iyi hatırlarım. O gittikten sonra annesi de ağlamıştı. Oğlanın saklı krallığa gittiği söylenir.
Bundan sonra yaşlı adam sustu ve Turin'i kuşkuyla süzdü.
Yaşlı bir adamım ve çenem düşüyor efendim. Bana aldırma. Ama kadim lisanı eski zamanlardaki gibi güzel konuşan biriyle konuşmak hoş olsa da zaman kötü ve ihtiyatlı olmak gerekli. Latif lisanı konuşan herkesin yüreği güzel değil.
Gerçekten öyle. Benim yüreğim haşin. Ama kuzeyden ya da doğudan bir casus olduğumdan korkuyorsan, uzun zaman öncekine göre pek az bilgelik öğrenmişsin Sador Labadal. Yaşlı adam ağzı açık baka kaldı. Sonra titreyerek konuştu.
Dışarı gel. Daha soğuk ama daha güvenli. Bir doğulu evine göre sen çok yüksek sesle, bense çok konuşuyoruz.
Avluya çıktıklarında Sador Turin'in pelerinini yakaladı.
O evde uzun zaman önce yaşadığını söyledin. Turin Bey, neden geri döndün? Sonunda gözlerim ve kulaklarım açıldı. Babanın sesini almışsın. Ama benim için bu lakabı yalnızca küçük Turin kullanırdı. O günlerde neşeli dostlardık. O şimdi burada ne arıyor? Pek azımız kaldı ve yaşlı ve silahsız. Büyük Höyük'tekiler daha mutlu.
Savaş düşüncesiyle gelmedim. Ama sözlerin kafamda bu düşünceyi uyandırdı artık Labadal. Ama savaş beklemek zorunda. Morwen Hanım'la Nienor'u bulmak için geldim. Bana ne anlatabilirsin? Çabuk söyle.
Pek az beyim. Gizlice gittiler. Aramızda Turin Bey tarafından çağrıldığı söylentisi dolaşıyordu. Çünkü seneler içinde onun büyük biri, güneydeki diyarlardan birinde bir kral ya da bey olduğundan kuşku etmiyorduk. Ama öyle olmamış gibi.
Olmadı. Güneydeki diyarlardan birinde beydim. Ama şimdi avariyim. Ama onları ben çağırmadım.
O zaman sana ne anlatabilirim bilmiyorum. Ama Eir'in hanımın bildiğinden kuşkum yok. Annenin aklından geçen her şeyi bilirdi.
Onunla nasıl görüşebilirim?
Bunu bilmiyorum. Haber gönderilip çağrılabilse bile ezilmiş halktan avare bir sefille bir kapı ağzında fısıldaşırken yakalanırsa canı çok yanar. Ve senin gibi bir dilenci salonda yüksek kürsüye fazla yaklaşamadan doğulular onu yakalar ve döver. Hatta daha fenasını yapar.
Broddan'ın sarayında yürüyemez miyim? Yoksa beni döverler mi? Gel de gör o zaman ne yapacağımı.
Sonra salona girdi. Başlığını arkaya attı ve yoluna çıkan herkesi kenara iterek evin efendisinin ve karısının başka doğulu beylerin oturduğu kürsüye doğru yürümeye başladı. Bunun üzerine bazıları onu yakalamak için kalktı. Ama Turin onları yere fırlattı ve bağırdı. Bu evde hüküm süren yok mu? Yoksa burası daha çok bir ork barınağı mı? Efendi nerede? Bunun üzerine Brodda gazapla doğruldu.
Bu evde ben hüküm sürüyorum.
O zaman henüz senden önce bu diyarda var olan nezaketi öğrenememişsin. Artık insanların adeti, uşakların karılarının akrabalarına kötü davranmasına izin vermek mi? Ben onun akrabasıyım ve Aerin Hanım'da bir işim var. Özgürce mi geleyim, yoksa istediğim gibi mi?
İstediğin gibi gel bakalım.
Bunun üzerine Turin yüksek kürsüye yaklaştı ve önünde durup eğildi. Bu şekilde zorla içeri girdiğim için affını dilerim Aerin Hanım. Ama işim acil ve beni uzaklardan getirdi. Dorlomine Hanım'ı Morwen'i arıyorum. Ama evi boş ve yağmalanmış. Bu konuda bana bir şeyler anlatabilir misiniz?
Hiçbir şey.
Buna inanmıyorum. Bunun üzerine Brodda öne atıldı ve sarhoş bir öfkeyle kıpkırmızı kesildi.
Yeter! Karımın söyledikleri köle dilli konuşan bir dilenci tarafından benim önümde inkar mı edilecek? Dorlomin'in hanımı diye biri yok. Ama Morwen'i sorarsan o köle halkından ve sıradan bir köle gibi kaçtı. Sen de aynısını yap. Hem de bir an önce. Yoksa seni bir ağaca astırırım.
Bunun üzerine Turin onun üzerine atıldı ve kara kılıcını çekip Brodda'yı saçlarından yakaladı ve başını arkaya yatırdı. Kimse kıpırdamasın. Yoksa bu baş omuzlarından uçar. Aerin Hanım, bu muhacirin sana fenalıktan başka şey yaptığını düşünsem yine af dilerdim. Ama hemen konuş ve beni reddetme. Ben Dorlomine Bey'i Turin değil miyim? Sana emir mi vereyim?
Emir ver.
Morwen'in evini kim yağmaladı?
Brodda.
Morwen ne zaman ve nereye kaçtı?
Bir sene üç ay önce. Brodda Efendi ve doğudan gelenlerin diğerleri ona büyük zulmetti. Uzun zaman önce Saklı Krallığa çağrılmıştı ve sonunda oraya gitti. Çünkü söylentilere göre Güney diyarlarındaki Kara Kılıç'ın cesareti sayesinde arada kalan diyarlar bir süreliğine şerden uzak kalmıştı. Ama artık bu durum sona erdi. Morwen orada, onu bekleyen oğlunu bulmak istiyordu. Ama eğer sen oysan korkarım her şey ters gitmiş.
<laughs> Ters mi? Ters mi? Evet, çok ters. Morgoth kadar çarpık.
Ve aniden kara bir gazaba kapıldı. Çünkü gözleri açılmıştı ve Glaurung'un büyüsünün son kırıntıları da kaybolmuştu. Ve Turin ne tür yalanlarla aldatıldığını anlamıştı. Nargothrond kapılarında en azından yiğitçe ölecekken buraya gelip şerefsizlik içinde ölmem için kandırıldım mı? Ve onu saran gecenin içinden Finduilas'ın feryatlarını duyduğunu sandı. "Burada yapacağım ilk iş ölmek olmayacak," diye bağırdı. Brodda'yı yakalayıp büyük ıstırabının ve gazabının gücüyle yükseğe kaldırdı ve köpek gibi silkeledi. Sonra Brodda'yı tepeüstü kendi masasına Turin'e saldırmak için ayağa kalkmış olan bir doğulunun suratına fırlattı. Bu düşüşte Brodda'nın boynu kırıldı ve Turin onun peşinden fırlayıp silahsız yakalandıkları için oraya büzülmüş üç kişiyi daha öldürdü. Sonra bir kargaşa oldu. Orada oturan doğulular Turin'e meydan okudu. Ama Dorlomin'in eski halkından pek çok başkası da toplanmıştı oraya. Uzun zamandır eğili hizmetkarlardı. Ama şimdi isyan bağırışlarıyla ayaklanmışlardı. Kısa süre sonra salonda çatışma başladı. Ve hançerlere ve kılıçlara karşı kölelerin ellerinde et bıçakları ve ellerine geçen başka şeyler olsa da iki taraftan da pek çok kişi çabucak öldürüldü. Ve sonra Turin aşağı, aralarına atlayıp salonda kalan son doğuluları da öldürdü. Sonra sırtını bir sütuna vererek dinlendi ve öfkesinin ateşi küllendi. Ama ihtiyar Sador yavaşça ona yaklaştı ve dizlerine sarıldı. Çünkü ölümcül bir şekilde yaralanmıştı.
Üç defa. Yedi sene. Hatta daha fazlası. Bu saati beklemek için uzun bir süreydi. Ama artık git. Git beyim. Git ve daha büyük güç toplamadan dönme. Tüm bu diyarı sana karşı ayaklandıracaklar. Salondan çok kişi kaçtı. Git. Yoksa sonunu burada bulacaksın. Elveda.
Ölümün gerçekliğiyle konuştu. Öğrenebileceğini öğrendin. Şimdi hemen git. Ama ilk önce Morwen'e git ve onu teselli et. Yoksa buraya getirdiğin yıkımı affetmeyi zor bulurum. Çünkü hayatım ne kadar fena olsa da sen şiddetinle bana ölümü getirdin. Muhacirler bu gecenin intikamını burada kalan hepinizden alacaklar. Yaptıkların düşüncesizceydi Hurin'in oğlu. Sanki hala tanıdığım o çocuksun.
Senin yüreğin de zayıf, Indor kızı Aerin. Sana teyze dediğim zamanlarda hırpani bir köpek seni korkuttuğunda olduğu gibi. Sen daha sevecen bir dünya için yaratılmışsın. Ama benimle gel. Seni Morwen'e götüreyim.
Kar toprağı örttü. Ama başını örten daha da derin. Seninle gelirsem zalim doğuluların yanında öleceğim kadar çabuk ölürüm yabanda. Yaptığın işi telafi edemezsin. Git. Kalman her şeyi daha da kötü kılar. Morwen'e de boş yere haksızlık olur. Yalvarırım git.
Bunun üzerine Turin onun önünde eğildi ve Brodda'nın salonundan ayrıldı. Ama gücü olan bütün asiler onu izlediler. Dağlara doğru kaçtılar. Çünkü aralarından bazıları yabanda yaşamayı iyi biliyordu. Ve arkalarından yağan ve izlerini örten kar için şükrettiler. Bu sayede pek çok adam köpek ve kişneyen atla kısa zamanda peşlerine düşmüş olsa da onlar güneye, tepelere kaçtılar. Sonra arkalarına dönüp baktıklarında terk ettikleri topraklarda uzakta kırmızı bir ışık gördüler. Evi yakmışlar. Amaçları nedir? Sonra Azcon Turin'e dönerek, onlar hayır beyim. Benim tahminim Aerin yaktı. Pek çok silahlı adam sabrı ve sessizliği yanlış anlar. Aerin bedeli çok ağır olan pek çok iyilik yaptı bize. Onun yüreği zayıf değildi ve sonunda sabır bile yıkılır, dedi. Kışa dayanabilen en zorlu insanlar Turin'le kaldı. Ve yabancı yollardan geçerek dağlarda bir sığınağa, haydutların ve kaçakların bildiği ve içine bir miktar erzak saklanmış bir mağaraya götürdüler onu. Orada kar dinene kadar beklediler. Turin'e yiyecek verdiler ve sonra karın geldiği yere, güneydeki Sirion Vadisi'ne giden pek az kullanılan bir geçide götürdüler. Yolun aşağı indiği yerde ayrıldılar. Yolun açık olsun Dorlomin Bey. Ama bizi unutma. Artık avlanan adamlar olacağız. Ve gelişin yüzünden kurt halkı daha da zalim olacak. Bu yüzden git. Ve yanında bizi kurtaracak bir güç olmadan gelme. Elveda.